Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça çevirisinden Risale-i Nur okumaya devam ediyoruz. Birinci e, sözde e, idik. Birinci söz ki e, el kelimat sözler demekti. El kelimetül ula birinci söz demekti. Evet, kaldığımız yerden okuyoruz. Naam, evet. İnne hâzihil kelimete tayyibete bismillah. Yani bu tayyip kelime, bu mübarek e, yüce e, kelime, yani Bismillah. Kenzun azimun, büyük bir hazinedir, definedir. La yefna ebeden, e, yani asla yok olmayacak, tükenmeyecek, bitmeyecek bir e, büyük definedir. Evet, tabi e, metinde e, bu kelimelerin çoğu yok. E, ki e, zaten bir eseri başka bir dile çevirirken e, mutlaka e, yeni kelimeler, yeni ifadeler olacaktır. Dolayısıyla e, burada da öyle. Geçenki bölümde de e, bunu görmüştük. E, yani metnimiz, bakın orijinal metnimiz burada aş altında. E, mesela buradaki e, ne yok? E, la yefna ebeden. E, bu ifade orijinalinde e, yok. Hani asla bitmesi olmayan, tükenmesi olmayan manasında. Yine iz biha, çünkü, değil mi? İz nedir? Çünkü. Biha onunla. Buradaki ha bakın nereye gitti? Besmele'ye gitti. Onunla yertebitu. Şimdi bu buna bir fail arayacağız. Ee, bunun faili müzekker olacak. Yertebitu irtibat kurar. Yani bağ kurar. Yani o besmele ile bağ kurar. Neyin? Bakın fakruke. Dolayısıyla buradaki fakir ne oldu? Bunun faili oldu. Fakir neydi? Muhtaçlık. Evet. Senin muhtaçlığın onunla, yani o besmele ile bağ kurar. Peki nereyle bağ kurar? Bir rahmetin vasiatin mutlakatin evsa'a minel kainat. O rahmet ile bağ kurar. Senin neyin? Muhtaçlığın.
E, vasiatin geniş rahmet ile, mutlakatin mutlak rahmet ile, yani her yerde, herkese, her zaman olan rahmet ile. Evsa'a daha büyük, daha geniş e, minel kainat, yani bütün varlıklardan, bütün kainattan daha geniş o e, mutlak rahmetle e, bağ kurar. Neyin? Senin muhtaçlığın. Neyle? Besmele ile. Ve yeteallaku, bakın bu da aynı manada, yertebitu, bu aynı, bağ kurar, irtibat kurar, alaka kurar. Aczuke, senin aczin, senin çaresizliğin. Fakir neydi? Muhtaçlık. Aciz ne? Çaresizlik, acziyet. Ee, bi kudretin azimetin mutlakatin. O mutlak yüce kudretle ney kurar? Bağ kurar. Neyin? Senin o e, acziyetin. E, mutlak derken yine yani neyi anlayacağız? Mutlak kudret herkese, her zaman, her yerde, her şekilde, her şartta güc, gücün yetmesi demek. Allahu Teala'nın gücü öyle bir güçtür. E, ne yapıyor? Bakın bu yine e, sıfatı. Neyin sıfatı? Kudretin sıfatı devam ediyor. Tumsiku tutar zimamel vücudi. E, zimam ne? Dizgin değil mi? Dizginlerini tutar el vücudi varlıkların mine zerrati ilel mecerrat. E, zerrat neydi? Zerreler, atomlar. Atomlardan ta mecerrata kadar. Mecerre galaksi demek. Mecerrat galaksiler. Evet, zerrelerden galaksilere kadar bütün varlıkların dizginini tutan mutlak bir kudret. İşte o güç, güce senin aczinle, bakın besmele ne yapar? Bir bağ kurar. Hatta öyle ki, bu hatta da birçok mana var. Ta ki veya Türkçedeki hatta gibi. Hatta ennehu yusbihu kullun min aczike, e, bakın Türkçedeki hatta oldu. Hatta öyle ki ennehu e, şüphesiz, bakın bu enneye biz burada e, hani sonrasıyla beraber tabi mana vereceğiz. Şüphesiz yusbihu olur veya haline gelir. Kullun min aczike ve fakrike. Yani senin bütün o çaresizliğin, o acizliğin ve o muhtaçlığın, bakın bu küllün e, hepsi veya hem de, yani cümlenin devamı olduğu için hem de diye manada verebiliriz. Ama hepsi daha uygun oluyor. Senin çaresizliğin, muhtaçlığın, bunların hepsi haline gelir. Ne haline gelir? Şefi'ayni. Şefi'ayn yani iki şefaatçi haline gelir. Burası ne oldu? Yusbihunun haberi oldu. Yusbihunun haberi e, mansup olacağı için bakın tesniye mansup geldi. Şefi'ayni iki şefaatçi olur. Makbuleyni makbul iki şefaatçi. Kimin yanında? Ledel kadirir rahim zil celal.
Yani celal sahibi o Kadir-i Rahim'in yanında. Leda indi, değil mi? İndi. E, tabi inde diye okuyacağız. Leda inde aynı manada onun huzurunda, onun dergahında, onun katında senin o e, çaresizliğin ve muhtaçlığın o besmele ile ne haline gelir? E, şefaatçi. Nasıl bir şefaatçi? Makbul bir şefaatçi haline gelir Allah katında. Yani senin o acziyetinle Allahu Teala ne yapar? Sana özel lütuflar verir. Senin o muhtaçlığınla Allahu Teala sana hususi e, işte inayette e, bulunur, yardımda bulunur. İnnellezî, o kimse, bakın ellezî o ki, yeteharreku hareket ediyor, ve yeskunu ve hareket etmiyor, yani duruyor, ve yusbihu sabahlıyor, ve yumsi akşamlıyor, bihâzihil kelimeti bismillah. Evet, bakın burada ellezînin nesi sılası, e, bu, bu şurası ellezînin sılası ve bu e, sıla e, toplu mana verirsek şu şekilde e, ifade edeceğiz. E, yani Bismillah kelimesi ile, yani Bismillah diyerek e, işte hareket eden, duran, sabahlayan, akşamlayan, yani bütün e, hayatında, hayatına bu besmeleyi yayan veya hayatının her kısmında, her aşamasında, her halinde bu besmeleyi e, ne yapan, gözeten veya uygun ortamda söyleyen. Evet, e, bu şekilde besmeleyi telaffuz eden, söyleyen, ona riayet eden, Allah'ın adını anan, Allah'a e, bağlanan e, o kimse ke gibidir. Bakın şu kimse gibidir. Menin harata, in harata e, bir yere kaydolan, kaydolan e, bir kuruma, e, işte e, bir okula mesela e, ne yapan? Kaydını yaptıran, oraya başvuran, oranın elemanı olan yani. Fil cundiye, bakın sonrasında zaten nereye kaydol- kaydolduğunu söylemiş. Yani askere, bakın cundiye ne? Askere kaydolan kimse gibidir. Yani askere giden, askerliğe başlayan kimse gibidir. Kim? Hayatının her alanında besmele diyen, Allah'ın namıyla, Allah'ın adıyla hareket eden kimse. Yatasarrafu, ki o askere kaydolunca ne olur? Ne yapar? Yatasarrafu, e, tasarrufta bulunur. Yani hareket eder, yapar, işler.
Bismid devleti, devletin adıyla hareket eder asker. Ve la yekhafu ahaden. Dolayısıyla kimseden korkmaz. Çünkü askere kaydoldu. Dolayısıyla arkasında artık devlet var. Devletin ismiyle, devletin ismiyle hareket ediyor. Kimseden korkmuyor. Haysu. Bakın haysu e, üç manada e, geliyor. E, birincisi yer anlatıyor. Haysu. İkincisi e, itibar anlatıyor. Yani şu itibarla, e, şu haysiyetle diyoruz ya, yani şu yönüyle, meselenin şu yönüyle, şu cihetiyle e, veya şu açıdan, bir de o manaya geliyor. Üç, üçüncüsü de sebeplik anlatıyor. Sebep, yani çünkü manasında. Peki burada hangisi olabilir? Burada yer çok uygun olmaz. İtibarla da diyebiliriz. Yalnız burada çünkü manası uygun oluyor. Çünkü neden kimseden korkmaz? İnnehu o, yani devletin ismiyle hareket eden o asker, yetekellemu konuşur. Nereye gitse konuşur. Neyle? Bismil kanun. Bakın bir ismil demiyoruz. Çünkü bu vasıl hemzesi ortada geldiği zaman okunmuyor. Bismil kanun, kanun adına konuşur. Ve bismil devle, devlet adına konuşur o asker. Fe yuncizul e'male, işlerini, bakın yuncizu e, halleder. Değil mi? İşlerini halleder. Yoluna koyar. E, yapar, çözer, e, başarır. Bütün manaları var. Demek ki yuncizu e, yoluna koymak, başarmak, halletmek gibi manalar geliyor. Böylece hem kimseden korkmadığı gibi hem de devletin adına, e, kanun adına dediği zaman işlerini halleder, bütün işlerini yoluna koyar ve yusbitu emame kulli şey, ve her şeyin önünde ne yapar? Yusbitu sabit durur, dayanır. Evet, yusbitu sabit durur, dayanır, sarsılmaz, yıkılmaz, değil mi? Vakat zekerna fil bidaye. Başta, bakın bidaye neydi? Başlangıçta, yani konumuzun başında e, söylemiştik. Bu kat e, mazinin başında ne manası veriyor? Miş, mış değil mi? E, na olunca biz söylemiştik. Enne cemi'al mevcudat, bütün varlıklar, mevcudat ne? Bütün varlıklar e, tezkuru zikrediyor bilisani haliha, hal diliyle, yani hallerinin diliyle ismallah, Allah'ın ismini zikrediyorlar bütün varlıklar. Ey yani enneha tekul, buradaki ha kim? O varlıklar değil mi? Onlar ne diyor? Bismillah, e, Bismillah diyor bütün varlıklar. Peki ehuve kezalik, öyle mi?
Yani hal diliyle gerçekten Bismillah mı diyorlar bütün varlıklar? Naam, evet. Fekema e, gibi lev ra'eyte e, gördüğün gibi, yani görsen. Buradaki lev şayet, şayet görsen enne ahaden bir kimsenin yesûkun nâse insanları sevk ettiğini görsen e, ila sa'idin vahidin, yani düz bir alana, mesela bir meydana, e, bir meydana sevk ettiğini e, görsen ve yurgimuhum, yurgimu ergame yurgimu, bakın if'al babında ala harfiyle zorlamak demek. Hani cebren diyor ya, bakın cebren zorla. Evet, onları zorlasa, evet zorlasa, yani bir kalabalığı, topluluğu, ahaliyi bir yere sevk ediyor ve onları zorluyor. Neye zorluyor? El kıyami bi a'malin muhtelife. Muhtelif işleri yapmaya. Bu kıyam bi, bakın kâme bi, yekumu bi, kıyam bi, yapmak demek, yapmak. Evet, maalesef İngilizceden geçmiş, yani to be fiili Arapçayı da etkilemiş. Arapçada dolayısıyla kâme bi, to be demek, yapmak. Ee, ve e, bu e, to, e, to be fiili, yani yapma fiili çokça e, kullanılıyor. Demek ki muhtelif amelleri, işleri yapmaya onları zorluyor. Yani sen böyle bir adam görsen, fe inneke muhakkak ki sen teteyakkanu yakinen bilirsin. Bakın teteyakkanu köküne yakin. Yakinen bilirsin ki enne hâze şahsa bu şahsın la yumethilu nefsehu, yani kendisini temsil etmediğini. Ne demek kendisini temsil etmediğini? Kendi başına hareket etmediğini anlarsın. Çünkü bu adam ne yapmış? İnsanları bir meydana toplamış, onlara zorla bir takım işler yaptırıyor. Bir kişi, bir kişi büyük bir kalabalığı zorla çalıştırıyor, zorla sevk ediyor. Ve sen anlarsın ki bu adam kendi başına bunu yapmıyor. Ve la yesûkun nâse, insanları sevk etmiyor. Bakın sâke yesûku, sevk etmek veya zorla çalıştırmıyor. Bismihi ve bi kuvvetihi. Yani kendi adına, kendi adıyla veya kendi kuvvetiyle bunu yapmıyor. Çünkü tek bir, bir kişi bunu yapamaz. Ve innema o ancak, bakın huve, o ancak cundiyun bir askerdir. Yetasarrafu, tasarrufta bulunuyor. Yani hareket ediyor, yapıyor. Bismid devle, devletin adına hareket ediyor. Devletin adına tasarrufta bulunuyor, emrediyor. Ve yestenidu ila kuvveti sultan.
Bakın bu istenede e, ne manasında? Yaslanmak. Yaslanmak yani dayanmak. Bu ila veya ala harfiyle geliyor. Bir e, sultanın yani bir devletin, bu sultan burada devlet manasında, sul veya sultan manasında, bir padişah manasında, bir padişahın, bir devletin e, kuvvetine ne yapıyor? İstinad ediyor, dayanıyor. Evet, sen bunu anlarsın diyor. Çünkü tek başına o insanları öyle sevk edemez, çalıştıramaz. Fel mevcudat, o halde. Neden o halde dedik? Çünkü şu F harfi atıf harfi olarak oradaki e, bağlaç görevini görüyor ve mana olarak da bağlaç manası var. O halde öyleyse fel mevcudat, yani bu bütün varlıklar eydan. Eydan neydi? Deda değil mi? Varlıklar da tueddi. Tueddi ne yapıyor? Eda ediyor. Yerine getiriyor. Ve zaifeha, vazifelerini yerine getiriyor. Neyle? Bismillah. Allah'ın adına. Allah adına hareket ediyorlar. Vazifelerini yerine getiriyorlar. Yoksa o güçsüz halleriyle o büyük işleri yapamazlar. Yani mesela arı e, tek başına o balı veya arılar o balı nasıl yapıyorlar? İşte Allah'ın adına diyorlar. Allah'ın gücüne dayanıyorlar. Fel büzeyratul mütenahiye fis-sıgar. Bakın e, buradaki büzeyrat ne? E, tohumcuklar. Büzür ne? Tohum değil mi? Tohum, e, çekirdek, e, tohum. Peki büzeyrat olunca ne oldu? İsmi tasgir oldu. Tasgirde e, ortada bir cezimli ye e, olacak değil mi ortada? Mesela Cübeyr, Cübeyr diyoruz, Süheyl diyoruz, Süleym diyoruz. Ve ortada bir cezimli ye var. Ve bunun çoğulu o zaman tohumcuklar. El mütenahiye ne? Bunda nihayetten geliyor. Yani son derece. Bakın son derece neyde? Fis sıgar. Küçüklükte. O zaman son derece küçük tohumcuklar. Yani bakın burada üstad ne demiş? Zerrecikler gibi tohumcuklar. Nasıl çevirmiş bunu? E, son derece küçük tohumcuklar. Tehmilu, taşıyor. Fevka ru'usiha, başlarında, başları üstünde. Tohum hani yere, e, toprağa dikiliyor. O tohumdan kocaman bir ağaç çıkıyor değil mi? Başları üstünde taşıyorlar. Bismillah, Allah'ın adına, Allah adına. Yani e, hani devlete bağlanan asker gibi e, Allah adına, Allah'ın adıyla neyi taşıyorlar? Eşcaran, ağaçları, dahmeten, Dahme büyük, e, kocaman demek. Kocaman ağaçları taşıyorlar. Eşcar cemu teksir olduğu için o e, bakın nasıl sıfat aldı? Müennes müfret sıfat aldı. Ve ethgalen haileten. Ve bakın eth, ethgal ağırlıklar değil mi? Ağırlıklar, yükler yani. Haileten e, çok büyük, dev gibi veya dağ gibi, dev gibi yükleri e, ne yapıyorlar? Taşıyorlar. Ey yani enne kulle şeceratin, her ağaç tekulu diyor ki Bismillah, Bismillah diyor. Ve temle'u dolduruyor eydiyeha ellerini. Yani eydiyeha değil de eydiha diye okuyalım. Eydiha ellerini dolduruyor. Bi semeratin meyvelerle, ürünlerle her ağaç. Nereden? Min hazinetir rahmetil ilahiye. İlahi rahmet hazinesinden meyvelerle ellerini dolduruyor. Ne zaman? Bismillah dediği zaman. Ve tukaddimuha ileyna. Ne zaman Bismillah dediği zaman derken yani o meyvelerin bize ağaçlar tarafından takdim edilmesi, verilmesi diyor onların Bismillah dediğinin ispatıdır. Allah adına hareket ettiklerinin işaretidir. Ve tukaddimuha ileyna ve bize o meyveleri Bismillah diyerek takdim ediyorlar. Ve kullu bustanin, her bostan yekulu Bismillah, Bismillah diyor. Fe yagdu, bakın yagdu e, bu da aynı e, yusbihu gibi, yusbihu yani haline gelmek ve ha, haline geliyor, dönüşüyor, oluyor, ne oluyor? Matbahan, matbah oluyor, yani mutfak oluyor. Mutfak lil kudretil ilahiye, yani her bostan üzerindeki hani sebze ekilmiş, meyve ekilmiş her bostan e, e, ilahi e, kudretin bir mutfağı oluyor. Tendıcu fihi e, ki tendıcu e, olgunlaşmak demek. Hani sebze meyve olgunlaşıyor ya, ona e, tendıcu deniliyor. Tendıcu fihi yani o bostanda olgunlaşıyor, yetişiyor, büyüyor, gelişiyor. Enva'un türlü türlü, çeşit çeşit minel et'imetil lezîze lezzetli taamlar, lezzetli yiyecekler işte o bostanda e, yetişiyor. O bostan ne diyor? Bismillah diyor ve böyle oluyor. Ve kullu hayvanin ve her hayvan minel hayvanati. Burada hayvanati diye, diye okusak daha iyi. Hayvanati yani hayvanlardan her biri zâtul bereketi ve nef'i. Bakın burada üstad ne dedi? Mübarek dedi ya, nasıl çevirmiş? Bereket ve fayda sahibi diye çevirmiş. Zatu ne? Sahibi. Ee, evet. Ee, peki e, burada e, Bunu zatu diye mi okuyacağız? Zati diye mi okuyacağız? Burada mine atfedersek tabii ki zati diye okumamız daha uygun olacaktır. Yani bereket ve fayda sahibi olan hayvanlardan her biri. Burada biz kısaca ne diyelim? Buna mübarek diyelim. Mübarek hayvanlar. Ne gibi? Mesela kel ibili, ibil gibi, yani deve gibi. Vel maziyi, mazi ne? Koyun, keçi demek. Hani daha çok keçi için kullanılıyor ama e, işte keçi gibi, koyun gibi. Vel bakar ve sığır gibi, yani inek gibi. Bütün bu mübarek hayvanlar ne diyorlar? Yekul diyorlar, Bismillah. Bismillah diyorlar. Allah adına diyorlar. Fe yusbihu yenbu'an. Ve neye dönüşüyorlar? Bakın yusbihu haline geliyor o hayvanlar. Yenbu'an, bir kaynak, bir çeşme. Bakın yenbu' kaynak, çeşme. Peki bu yusbihunun nesi oldu? E, haberi oldu. E, ama sıfatı var. Bakın devam ediyor. Deffakan. Deffak ne? Fışkıran bir e, pınar. Değil mi? E, o e, işte e, inek, koyun, keçi, deve gibi mübarek hayvanlar e, lil lebeni sâiğ. Yani e, süt, nasıl süt? Sâiğ. Sâiğ Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kolayca akan, kolayca içilen demek. Evet, kolayca içilen, kolayca akan e, sütü fış, sütün fışkırdığı bir pınara dönüşüyorlar. Evet, kolayca akan, e, o sütün fışkırdığı bir pınar. O deve gibi hayvanlar, inek, e, keçi gibi hayvanlar. Neden? Bismillah diyorlar. Feyukaddimu ileyna, bize takdim ediyorlar. E, Bismir rezaki, Rezzak namına, yani Rezzak'ın adına. Bu, bu bir, bir bakın adına e, manasıyla çeviriyoruz bismi. Adıyla da diyebiliriz, değil mi? Adıyla. Evet, Rezzak namına bize takdim ediyorlar. Eltefe mugazzin. Mugaz ne? Gıda değil mi? Mugaz. Gıda, besin yani. Besinin en latifini, en hoşunu. Ee, bakın en latif demiş ya, olduğu gibi bunu e, ismi tafdil olarak e, vermiş. En latif demek zaten. En latif, en hoş, en güzel besini. Ve enzafehu. Enzafah, bakın en nazif. Bu da aynı çevirmiş olduğu gibi ismi tafdil. En nazif o da nedir? En saf, en duru, en duru, en güzel demek. Bir gıdayı ne yapıyorlar? Bize takdim ediyorlar. Peki ab-ı hayat nerede burada? Ab-ı hayat yok. E, çevirmemiş. Onu e, aslında şu el tafın içerisinde veya enzafın içerisinde düşünebiliriz. Peki burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah e, yine birinci sözden kaldığımız yerden okumaya devam edelim. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.